Yıllarca bakın çarşıda, pazarda standlar görmüşsünüzdür. İşte bağış toplanıyor, işte anneler, babalar, ablalar, abiler çocukları için, kardeşleri için neredeyse hemen hemen her yerde mutlaka denk gelmişsinizdir. Diğer illerde de aynı. Çünkü o hastalığa savaşanların sayısı ülkemizde yaklaşık 1300. Nedir bu hastalık? SMA hastalığı. SMA hastalığı diğer hastalıklardan ayıran özellik tedavisinin çok uçuk rakamlara ulaşması. Yani ilacı ülkemizde yok. Onun için yıllarca ülkemizde işte bu devlet tarafından reçetelere yazılsın gibi tartışmalar, işte ailelerin, milletvekillerinin, siyasilerin açıklamaları, tepkileri birçok süreç yaşandı. O kampanyalarla aileler para toplayıp çocukların işte bu iki çeşit, az sonra onları da anlatacağım. SMA hastalığı nedir, kaç çeşittir, nasıl tedavi oluyor? Ya Amerika'dan ya işte Japonya'dan, Çin'den o tedavilerle, ama düşünün toplanacak para 2 milyon dolar. Onun için bakın sosyal medyada da sanatçılar bile bu konuyla ilgili onlarca yayın yapmıştır. Sırf o SMA hastası çocuklara destek olabilmek için. Ama gelinen süreçte Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanımız Kemal Memişoğlu 2026'da başlamak üzere yerli SMA ilacının yapımı için start verildiğini duyurdu ve bu zaten basında, kamuoyunda da geniş bir şekilde yer aldı.